Dördüncü dersimize başlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, üçüncü dersimizde hatırlarsanız iklim, toprak, bitki örtüsü, hayvan topluluklarını ele almaya çalışmıştık. Yalnız orada ele aldığımız topraklar iklim etkisiyle oluşan yerli topraklardı. Bunların dünya üzerindeki, yeryüzündeki dağılışını ele almıştık. Bunlara zonal topraklarda diyorduk. Efendim, şimdi burada azonal toprakları, yani akarsu, rüzgar, buzul gibi dış kuvvetlerin aşındırma, taşıma, biriktirme etkisiyle oluşan efendim azonal taşınmış toprakları gözlemleyerek değerlendirmeye çalışalım. Mesela bunlardan biri efendim akarsuların etkisiyle oluşan alüvyal topraklardır. İşte şurada daha önce buradan söz etmiştim size. Birikinti konisini oluşturan topraklar ya da şu ana tabanlı vadi yatağında mesela üzerinde mısır, ayçiçeği tarımı da yapılan topraklar ya da bu nehrin denize döküldüğü yerde oluşan deltayı oluşturan topraklar alüvyal topraklardır. Yalnız delta oluşum şartlarını da hemen hatırlayalım. Delta bir akarsu biriktirme şekli, işte alüvyal topraklardan oluşuyor. Alüvyal malzemeden. Efendim şelf alanının geniş, yani denizin sığ, gelen alüvyonun fazla, arazinin dolayısıyla düz ve dalga akıntı gelgit etkisinin az olması gerekir delta ovasının oluşması için. İşte burada demek ki bu şartlar var ki bir delta ovası oluşmuş. Bu sahayı daha önce göstermiştim size. Afrika'dayız. Ekvatoral yağışlı iklim alanından kaynağını alıp okyanusa dökülen, Atlas Okyanusu'na dökülen efendim Nijer, Kongo gibi nehirlere karşılık geldiğini bu nehrin söylemiştim. İşte mesela o Kongo nehrini burada görüyorsunuz. İşte onun çevresindeki topraklarda alüvyal topraklar olarak değerlendirilebilirler. Yine buzulların dağlardan taşıdığı, kopardığı malzemeyi dağ eteğinde yığmasıyla oluşan moren toprakları. Mesela neredeyiz?
Alp dağları kuşağındayız. İsviçre'deyiz. İsviçre'deyiz. Neredeyiz? Yani Heidi'nin memleketindeyiz, değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. İşte efendim Heidi'nin dolaştığı efendim dağlarda karşımıza çıkabilecek moren toprakları. Volkanik kütlelerden taşınan malzemenin eteklerde birikmesiyle oluşan vertisol toprakları. Mesela bakınız burada gül ve üzüm yetişiyor. Biliyorsunuz İngilizce rose ya da üzüm, grape. Evet, burada yetiştiğini görüyoruz. Tabii böyle değerli ürünler yetiştirmek için verimli bir toprak olması gerekir. İşte tabii volkanik topraklar verimli topraklardır. Ve arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi ya da bakınız volkanın bu tarafında da elmalıklar var. Yani çepeçevre volkanın etrafında tarım yapılıyor. Değerli ürünler, meyveler yetiştiriliyor. Ya da endüstri ürünleri, gülün biliyorsunuz yağ çıkarılıyor. İşte insanlar tehlikeli olduğunu bile bile volkan dağları çevresinde dünyada yerleşirler. Bunun nedeni volkanik toprakların, vertisollerin efendim son derece verimli olmasıdır. Yalnız arkadaşlar özellikle şu bölgeyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dikkat ediyor musunuz? Burada biz denizlerden uzak karasal bir iklim alanındayız. Efendim yani bozkır iklim alanındayız. Yalnız etraf dağlarla kuşatılmış durumda ve bir çukur. İşte bu tip yerler çevresine göre daha ılık, daha sıcak şartlara sahiptir. Böyle yerlere biz mikroklima alanları adını veriyoruz. Mesela bizim Doğu Anadolu bölgesindeki Iğdır Ovası efendim bu özellikte bir alandır. Değerli arkadaşlarım, işte Akdeniz, onu temsil eden efendim buradaki saha. Akdeniz'in kuzeyinde yer alan Alp sıraları, Alp Himalaya dağlarına ait olan kütleler işte burada görüyoruz. Dikkat ediniz, dağlardan aşağıya doğru inen ki o dağların işte uzantısı, efendim o dağlardan inen bir akarsu yine burada bir düzlük oluşturmuş. İşte mesela bizim ülkemizde Seyhan ve Ceyhan'ın oluşturduğu Çukurova ya da İtalya'nın kuzey doğusundaki en önemli tarımsal düzlük olan bu alüvyal sahayı oluşturan Po Nehri'nin efendim oluşturduğu ovalardaki delta ve kıyı ovalarındaki topraklarda kuşkusuz alüvyal topraklardır. Arkadaşlar, topraklardan söz etmişken daha önceki derslerimizde aslında erozyonu biraz ele almıştık. Yalnız buradaki bir unsura bağlı olarak tekrar dönüş yapmak istiyorum. Tabii ki nemli sahalarda su, kurak yerlerde ise tabii ki rüzgar erozyonu ön plandadır. İşte rüzgarın taşıdığı kumların belli bir sahayı, mesela burada kurak yerlerde, yarı kurak yerlerde karşımıza çıkan topraktan yapılmış kulübelerden, basit yapılardan oluşan bir köy görülmekte. İşte oraya kuş bakışı bakıyoruz. Efendim işte evlerin efendim çatıları, bacalar. İşte mesela rüzgarın savurduğu kumların bu köyü kaplamaması, örtmemesi için mesela burada bir efendim rüzgara karşı bir engel, bir duvar, bir çit oluşturulmuş. Bunu anti erozyon bandı olarak da değerlendirmemiz mümkün.
Diğer bir önceki çalışmalarımızda erozyona karşı alınacak diğer önlemlerden söz etmiştik. Değerli arkadaşlarım, bu çalışmamızda, yani dördüncü dersimizde aslında ağırlıklı olarak yeryüzündeki nüfusun dağılışı, bunu etkileyen faktörler, nüfusun çeşitli yerlerde birbirinden farklı olarak karşımıza çıkan özellikleri ki ona nüfusun yapısı diyorduk. Bu konuları ele almaya çalışacağız. Şimdi öncelikle aritmetik nüfus yoğunluğu bakımından efendim konumuza bir başlayalım. Aritmetik nüfus yoğunluğu bakımından yeryüzünü, onu oluşturan çeşitli sahaları burada tabii ki gözlemler yaparak, karşılaştırmalar, mukayeseler yaparak da değerlendirmeye gayret edelim. Şimdi değerli arkadaşlarım, önce dünyada nüfus dağılışını etkileyen faktörleri bir hatırlayalım. Fiziki faktörler nelerdir? İşte efendim iklim, iklim dediğimize göre işte sıcaklık, yağış, nem durumu başta gelir. Tabii ki iklim bulunduğumuz enlem, bulunduğumuz matematik iklim kuşağıyla da ilgilidir. Dolayısıyla iklim dediğimize göre matematik konumumuz, enlemimiz de otomatikman işin içine girecektir. Ama tabii iklimi sadece enlem yani matematik konum belirlemez. Yükselti, yer şekilleri gibi faktörler de etkiler. Dolayısıyla yükselti, yer şekilleri, değil mi? Yer şekilleri içerisindeki eğim durumu, özellikle yerleşmeleri, tarım yapacağımız arazilerin oranını oldukça fazla etkiler. Bunun yanında sular, topraklar, taşlar, bitkiler, hayvanlar, efendim yine kara ve denizlerin dağılışı. Dikkat ediniz, dünya karalarının büyük bir bölümü kuzey yarımkürede. Dolayısıyla efendim nüfus da daha çok kuzey yarımkürede yoğunlaşmış durumdadır. Bunun dışında beşeri faktörlerden söz edilebilir. Efendim nedir onlar? Mesela ekonomik gelişmişlik durumu, sermaye durumu, yani parasal olanaklar, devlet politikaları, Gibi faktörlerde yine nüfusun dağılışında, özelliklerinde etkili olabilir. Yine tarihi olaylar, işte savaşlar, çatışmalar, efendim devletler arasında yapılan anlaşmalar, nüfus değiş tokuşu, mübadele gibi, diğer adıyla mübadele gibi şeylerde nüfusu etkileyen beşeri faktörler olarak değerlendirilebilir. Şimdi geliniz nüfusun dağılışını bir değerlendirme, yani aritmetik nüfus yoğunluğu bakımından yeryüzünü bir değerlendirmeye tabi tutalım. Önce nüfus yoğunluğu az olan, dolayısıyla nüfus sayısı az olan yerlerle başlayalım. Değerli arkadaşlarım, ekvatoral ormanlar, yani jungle'lar dünyada nüfus yoğunluğu sayısının az olduğu yerlerden biridir. İşte Brezilya'da Amazon, Orta Afrika'da Kongo, Endonezya'da ekvatoral ormanların efendim tenha, iç, uzak kesimlerinden söz ediyor. Bunun tabii ki nedeni burada sıcaklığın ve aynı zamanda nemin çok çok fazla olması, her tarafın bataklık durumunda olması. Burada ancak efendim küçük topluluklar halinde kabilelerin yaşadığını görüyoruz. Yine çöller dünyada nüfus yoğunluğunun az olduğu yerler arasındadır. Bunun nedeni de tabii ki aşırı sıcak ve kurak şartlar olarak değerlendirilebilir. Yine düşük sıcaklık ve engebe şartlarından dolayı yüksek dağlık alanlar nüfus yoğunluğunun az olduğu yerler olarak değerlendirilebilir. Tabii ki çok düşük sıcaklıklar ve efendim her tarafın buzullarla kaplı olmasından dolayı kutupsal alanlarda efendim dünyada nüfus yoğunluğunun düşük olduğu yerler arasında.
Mesela Tibet çevresi yükselti, eğim, engebeye bağlı düşük nüfus yoğunluğu olan yere örnek olarak verilebilir. Büyük Sahra çöl alanına, işte Grönland efendim ya da Antarktika kutupsal alanlara, ki Antarktika'da hiç yerleşik nüfus yoktur. Grönland'da az da olsa efendim bazı küçük toplulukların yaşadığını söylememiz mümkündür. Arkadaşlar yine geri kalmış, olanakları kısıtlı olan yerlerde efendim nüfus yoğunluğu sayısı düşük olan yerler arasındadır. Mesela taş cinslerinden söz ettim demin. Nüfus yoğunluğunu etkileyen faktörlerden biri olarak. Bakınız Akdeniz dünyasında bir karstik bölge var. Arkadaşlar karstik bölgeler kalker kireç taşından oluşur. Çok geçirimli bir kayadır. Yani üzerine mesela Akdeniz biliyorsunuz yağış yeterlidir. Lakin tabii ki taş çok geçirimli olduğu için efendim bu taş gider, suyu çok geçirdiği için su gider, derinlerdeki mağaralarda birikir. Dolayısıyla yüzey kupkurudur. Böyle bir yerde tarım yapma olanakları kısıtlıdır. O nedenle mesela karstik, özellikle karstik platolar ki burası dikkat ederseniz deniz seviyesinden biraz yukarıda bir karstik plato alanı efendim düşük nüfus yoğunluğuna sahip bir yer olarak karşımıza çıkar. Mesela böyle yerlerde Akdeniz dünyasındayız yine. Böyle yerlerde insanlar Akdeniz iklim alanında olmalarına rağmen keçi yetiştiriciliğiyle uğraşırlar. Mesela bizim Akdeniz bölgesine karstik alanlarda mesela Taşeli platosunda, işte Taşeli platosu, bu duruma rastlamanız mümkündür. Şimdi gelelim nüfus yoğunluğu fazla olan yerlere ve bunun nedenlerine. Değerli arkadaşlarım, mesela tarıma elverişli akarsu boyları ki dünyanın ilk uygarlıkları, işte Mısır uygarlığı, Mezopotamya Uygarlığı ya da Hindistan'da Indus, Ganj nehirleri çevresinde ya da Sarıırmak, Gökırmak çevresinde Çin'de ilk uygarlıklar hep böyle akarsu boylarında gelişmiştir. İşte mesela savan gibi, çöl gibi su olanakları kısıtlı olan yerlerden geçen nehirlerin çevreleri her zaman fazla nüfusludur. Bakın burada o nehrin çevresinde pamuk ve çeltikle tütün tarımını görmektesiniz. Bakın yine kurak sahada olduğumuz için burada toprak, kerpiç özellikli bir yapıyı görmemiz de mümkün. Yine tahıl tarımını da yine bu nehrin çevresinde tahıl özellikli tarımı da görmemiz mümkün olabilir. İklimi yani sıcaklık ve yağış durumu tarıma öncelikle elverişli olan yerler. İşte Akdeniz iklim sahası başta ifade edilebilir. Alçak, düz, tarıma elverişli olan düzlükler, işte efendim dağların eteklerinde dağlar bu şekilde uzayıp gidiyordu, değil mi? Dağların eteklerinde işte demin o Po ya da Çukurova olarak değerlendirmiş olduğumuz düzlük, bu tip yerlerde tabii ki nüfus yoğunluğu fazla olan sahalar. Tabii ki endüstrisi gelişmiş olan yerler. Efendim dünyada mesela buranın Batı Avrupa'yı temsil ettiğini size söylemiş idim değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla efendim mesela Batı Avrupa şehirleri burada historical city yani tarihi kent demişim. Tabii ki bu tarihi kentler Batı Avrupa'nın, Orta Avrupa'nın efendim kalabalık kentleridir. İşte Paris gibi, Londra gibi, Essen, Dortmund, Düsseldorf gibi. İşte bu tip yerlerde yine nüfus sayısı yoğunluğu fazla olan yerlerdir. Aynı zamanda bu tip yerler ülkemizde de dünyada da göç alan yerlerdir.
Tabii ticari ulaşım olanakları gelişmiş olan yerler. İşte mesela burada Afrika'daki bir liman kentini görüyoruz. Efendim, mesela Dakar örnek olarak verilebilir. Yine mesela madencilik faaliyetlerinin yapıldığı yerler, maden bakımından zengin olan yerler. Mesela Batı Avrupa'dayız. Biliyorsunuz Batı Avrupa'da endüstrinin İngiltere'de ya da Almanya'da Ruhr Havzası'nda, Essen, Dortmund, Düsseldorf'ta.